Evet arkadaşlar, sizinle birlikte hız testi yapıyorum. Birlikte sonuçları göreceğiz. Nasıl yapıldığını da öğrenmiş oluyorsunuz. Hız testi yazıyoruz. Burada NetSpeed çıkıyor. Tıklıyoruz. Go'ya basıyoruz. Daha sonra NetSpeed'in nasıl bir hızlı olduğunu, ne kadar hız verdiğini birlikte görüyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 100 megabit'i geçtik şu an itibariyle. 95 ile 100 arasında bir hız alabiliyoruz. Yoğunluğa göre, işte internetin kullanımına göre falan zaman zaman değişiyor bu. Hepinize NetSpeed'i öneririm. Referans kodum da JSMPL5. Üye olursanız 12 ay boyunca 5 TL indirimden hepiniz yararlanacaksınız. 12 tane referansım var. Bilgi almak isteyen olursa tekrar benim iletişime geçebilirler. İsterseniz tekrar bir kere daha yaptıralım.
Orospu vahşi adamsın.
<coughs> Şu anda sadece ben kullanmıyorum. Başka kullananlar da var. Onun için hız bazen 60 megabit çıkabiliyor. Tabii ki yoğunluğa bağlı. İşte açık olan programlar işte vesaire şeyler hızınızı etkileyecektir. Beni de izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. İyi günler.